Çok saygıdeğer Marmaris yaşayanlarımız, değerli esnaf ve sanatkarlarım, kıymetli takipçilerimiz. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi hem ülkemizde, hem ilimizde, hem de güzel Marmaris'imizde Covid ile ilgili mücadelede yeni bir döneme girilmekte. Bu yeni dönemde şehirlerimiz Covid ile ilgili alınan tedbirlere ve vaka sayılarına göre az tehlikeli, çok tehlikeli ve orta tehlikeli olarak çeşitli risk gruplarına ayrılacak. Sizlerin katkısı ve sizlerin yardımıyla birlikte güzel Marmaris'imiz az tehlikeli şehir ünvanını almayı hak ediyor. Güzel Marmaris'imiz az tehlikeli şehir ünvanını alır ise bir, tabii ki yine tedbirlere uymak şartıyla insanlar eski özgürlüklerine kavuşabilecek. İki, esnaf ve sanatkarlarımız misafirlerini ve müşterilerini işletmelerini kabul edebilecekler. Üçüncüsü, eğer güzel Marmaris'imize az tehlikeli şehir ünvanını aldırabilirsek, o zaman güzel Marmaris'imizin ekonomisi canlanmış olacak. Eğer güzel Marmaris'imiz diğer şehirlere göre daha az tehlikeli gruba girerse, o zaman yerli ve yabancı misafirler başka şehirlere değil de güzel Marmaris'imizi tercih edecekler. Bu tercih sonucunda da güzel Marmaris'imizin ekonomisi tekrardan eski özlemiş olduğumuz günlere geri dönecek. Bununla birlikte dördüncü olarak da eğer güzel Marmaris'imiz az tehlikeli şehir ünvanını alabilir ise o zaman hem vaka sayılarımız gerekirse sıfıra düşecek, ölümler azalacak ve insanlar daha rahat yaşamaya başlayacak. O zaman ne olacak? Arkadaşlarımız, annelerimiz, babalarımız, eşlerimiz, dostlarımız Covid'den dolayı ölmeyecek. Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak bugünden itibaren bir akım başlatmak istiyoruz. Güzel Marmaris'imize az riskli şehir ünvanını sizlerin yardımı ve sizlerin katkısıyla bunu biz başarabiliriz.
Az tehlikeli şehir unvanını alabilirsek, inanın eski günlerimize dönmemiz için hiçbir engel kalmayacak. Tabii ki az tehlikeli şehir unvanını sadece Mart ayında almamız yetmeyecek. Bunu yaz ayı boyunca tedbirlere uyaraktan devamlı alabilmemiz ve bunu sürdürebilmemiz gerekiyor. İşte burada yeterince sağlık görevlilerimiz, kamu görevlilerimiz görevlerini yerlerine getirdiler. Bugünden sonra artık görev Marmaris yaşayanlarına ve Marmaris esnaf ve sanatkarlarına düşüyor. Eğer bizler esnaf ve sanatkarlar olarak, Marmaris yaşayanları olarak bu tedbirlere daha sıkı bağlı kalabilirsek, o zaman sizler de göreceksiniz ki güzel Marmaris'imiz az tehlikeli unvanını alaraktan eski günlerine dönecek, ekonomimiz tekrardan canlanacak ve herkes huzurlu, mutlu ve mesut bir şekilde eski günlerinde olduğu gibi Marmaris'imizde yaşayabilecek. Ama bunları bizler değil, sizler yapacaksınız. Eğer sizler bu tedbirlere uyar iseniz, güzel Marmaris'imiz az tehlikeli unvanını alacak ve bunun da sürdürebilirliğini yine sizler sağlayacaksınız. Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak biraz önce de söylemiştim. Tekrar ediyorum. Bugünden itibaren bir kampanya başlatıyoruz. Güzel Marmaris'imiz az tehlikeli şehir unvanını sizler sayesinde alacak. Eğer tedbirlere uymaya devam edersek, esnaf ve sanatkarlarım gelen müşterilerini, gelen misafirlerini tedbirlerle ilgili uyararaktan ticaretlerini yapabilirlerse, o zaman hiçbir sıkıntımız olmayacaktır. Ama bu tedbirleri sadece üç gün, beş gün, bir ay uymayacağız. Bütün sezon boyunca bu tedbirlere uyalım ki bütün sezon boyunca az tehlikeli şehir unvanını taşıyabilelim ki hem sağlık anlamında, hem özgürlük anlamında, hem de ekonomi anlamında herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Tekrar ediyorum ama bu ünvanı bizlere ve güzel Marmaris'imize sizler aldırabilirsiniz. Bizler bir yere kadar yapabiliyoruz. Bir yerden sonrası uygulaması sizlere kalıyor.
Sizler bunu yaparsanız dediğim gibi ekonominiz canlanacak, çok basit. Dediğim gibi sağlığınıza kavuşacaksınız. Dediğim gibi eski özgürlüklerinize tekrardan kavuşacaksınız. Marmaris Esnaf ve Sanatkar Odası Başkanlığı olarak sizlerden ricamız, güzel Marmaris'imiz az tehlikeli şehir ünvanını alabilir. Bunu da gerçekleştirecek olan sizlersiniz.